Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine lanetli oyun oynayacağız. Sinirlendiğimiz oyun oynayacağız.
Bir kurtaramadık şu oyundan.
Al ilk sen oyna.
Arkadaşlar ne kardeş bakın bıyıklı adam seçtik.
<laughs>
Bıyıklı yani sakallı zenci yapacaktık ama vazgeçtik. Zenci değiliz biz.
Bok rengi yapacaktık.
Bok rengi yani. İşte bizim kim geldi ya? Hırsız geldi. Neyse bak.
Hırsız mı geldi?
Hırsız geldi. Yürü gel. Oyun başlıyor. Gidiyoruz.
Oyna, gidiyorum. Sen oynamaya devam et. Videoyu güzel.
Bismillah. Bismillah gidiyoruz arkadaşlar. Neyse lan. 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 Bir yandan bir yerde koku kayışlar. Gidiyoruz. Yürüyerek oynayacağım.
Evet. Yürüyerek oynamadan olmaz değil mi?
Işığı söndür Kuzey. Hadi yakala. Yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yağmur yağıyor. Hala Allah'ım yarabbim.
Lan.
Elendik.
Arabaya biniyoruz.
Arabaya bineceğiz şimdi. Elendik. Çok sinirliyiz gene. Allah Allah. Allah Allah ya. Her zaman ölüyoruz ha.
Biz çok şanslıyız. Gerisi kaldılar bir insanız.
Bak gene reklam ya.
Yenildik. Her zamanki gibi.
Bu sefer zenci yapacağım.
Zenci. Boş ver. Ver ben yapayım. Zenci bok rengi. Lan ne yapıyorum lan ben? Efendim. Efendim. Duymuyor.
Bağırma lan.
Ben istemedim lan.
Neyse başla başla ya.
Neyse.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Arkadaşlar ıssız adadayız.
Hayır sen otur.
Sen otur.
Hacım ben erken ineceğim oğlum, basmayın yerine.
Basmıyoruz. Aptal değiliz.
Evet. Ya sen!
Yüklesene. Yüklesene.
Allah yüklenmiyor ya.
Biz tuvaletimizi yapsak bile hala yüklenir ya.
Hadi.
Ben kafamı vurup geliyorum. Daha çekeyim. Öyle yüklenmiyor. Lan. Adamlar girmiyor. Bıyıklıyı seçmesek miydik acaba ya? Arkadaşlar.
Bak kapak çektiğim anda olacak.
Salak adam.
3, 2, 1.
Olmadı.
Kapağını açıyorum şimdi.
Girdim arkadaşlar.
Kapağıyla beraber yeniden.
Özür dilerim.
Olmaz ya. Bak katılsanıza.
Bunu açtın. Geri kapattın.
Onu boş versen.
Sonra gene bunu açtın. Allah yanlış adını bu. Gene açtın. Bunu da kapattın. Sonra ikisini de açtın. Olacak şimdi bak.
Ne olacak?
Kapat. Kapat.
Ya bir girmiyoruz ya.
Değiştir ya şunu adamı. Bu adam uğursuz. Şu mafyayı seçelim, mafyayı.
Bak. Diska, diska, diska.
Bak bize de baksın şöyle.
Ne haber lan dümbük?
Evet ya dümbek.
Efendisi.
Allah'ım dümbek.
Ya bakıyorum. Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Ne? Video çekiyoruz ya.
Ha başlıyor.
Bizi rezil mi olalım?
Başlıyor. Allah Allah ya, video çekiyoruz. Gidin babayla ya.
Neyse kovmayalım. Daha komik olur.
Hayır ya, ben önde oturmayacağım.
Lütfen.
Koş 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 koş. Gökmen Reis, Gökmen Reis gidiyor. Gökmen Reis. Şimdi Gökmen Reis. Gökmen Reis gidiyor.
Ege Reis'tir. Ege Reis.
Gökmen Reis gidiyor. Adın öyle ya, adından alsaydı. Hadi. Uç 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 uç. El amın oğlu.
Bismillah.
Ah, oh, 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 oh. Pinge bak abi, pinge bak.
Ne şanssızız ya.
<laughs> Ne oluyor? Zıpla. Boing. Boing. Gol geçtik, 14. geçtik. Vallahi 15. geçtik hatta.
Kaç dakika geçmiş lan? Yok artık.
5 dakika boş oldu ya.
He. Sanki 5 dakika şey yapıyoruz abi. Tuvaletimizi yazmıyor sanki. Kız lan.
Çok kasıyor ya.
Lan. Ne yaptım lan ben?
Telefonu kapattın.
<laughs> Kısacağım yerinde.
Lan telefon kapandı. Aç telefonu aç. Koş oh oh elenmem. Ya!
Arkadaşlar video çekiyoruz lan, biz ne manyaklıyız. Video ses buradan değil mi?
Aa, çok sinirliyim.
Lan. Ne yapıyorum lan ben?
Kız kız şura.
Güle güle.
Bak şu. Tamam bye.
Görüşürüz.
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 Arkadaşlar rezil oluyoruz.
Öne.
Arkadaşlar rezil olmaya devam ediyoruz.
Anneanne dede geliyor. Bizi ziyaret ediyorlar. Biz ne yapıyoruz anlamıyorum ben. Bu da ne video izliyor ya?
Öpüşüyor.
Ne dedi?
Allah Allah. Yana bir şey video ya. Böyle olmaz ya.
<clears throat>
Polis abiyi seçtik. Polis abi işe yarayacak. Polis abiyle birinci olacağız.
İnşallah.
6 dakika oldu ya.
Hala gidemiyoruz.
Arkadaşlar ben oyun başladığında geriden başlatacağım videoyu, şu abi kesiyorum. Arkadaşlar milyon saatin sonunda yüklendi.
Evet.
Allah yarım saattir bekledik. Bu ne ya? Gelen şeye bak. Ping'e bak, 666 ping.
Ver ben oynuyorum. Bismillah.
Polis abi işe yarayacak gökmen. Finalde bana bırak. Ben finalde çok iyi yapıyorum ama ping çok fazla ya. Çok inşallah lazerli gelir. Lazerli lazerli çıkar.
İnşallah. Beni bekleyin. Andilikler.
Hepsi geçti, hepsi geçti.
Sus lan adam. Sus adam.
Yanında biri.
Bağırma lan.
Abo eğleneceğiz. Gökmen koş.
Bir tane adam oldu ya. Oraya gideceğimiz de buraya gittik ya.
Nereye?
Ne oluyor lan?
Oraya bakma.
Nereye gidiyorum ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Geri gidiyoruz.
Çantayı kendimi yanıma alayım mı? Kuzey, çanta rahatsız ediyorsa kendim üstüme alayım o çantayı.
Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Abi ya görüşürüz. Sinir bozucu.
Alayım mı onu?